O girseydi ben şimdi bitmişti ya.
Bak gerçekten.
Ve o an geldi. O an şu an.
Evet.
Bir tekere. Eğer ki sayıyı alırsan arabası.
Allah'ım yarabbim bu arabayı alırım.
Ya Allah'ım benim o.
Begüm araba için atıyor. Bekle lütfen.
Acele etme. Bekle.
Lütfen bekle, ben söylemeden atma lütfen. Sevgili seyirciler, ilk seti hanımlar oynadı ve uzun süren ve kötü başlayan bir seti Begüm 5-1 kazandı.
Şansın senin olsun. Sen kazanacaksın.
Kırmızı takımı 1-0 öne geçirdi. Ardından beyler oynadı. Fatih, mavi takımdan Fatih olağanüstü bir performans gösterdi. 5'te 5'le seti kazandı. 5-0 ve şu anda 3. ve son sete geldik. Son sette durum 4-4'e geldi. Çok kritik atışlar kaçtı.
Su vereyim mi?
Çok acayip şeyler oldu ve ilk defa bu anonsu yapıyoruz. Diyoruz ki bir tekere araba. Begüm istediğin zaman atabilirsin. Bu atış araba atışı. Eğer sayı gelirse araba kırmızı takımın olacak. Araba atışı. İlk isabete araba kırmızı takım mı, mavi takım mı?
Hadi yavrum.
Herkes için bir tekere araba. Kaçarsa rakip atacak. Sayı gelirse araba kırmızı takımın olacak. Araba atışı.
Gel. Gel.
Araba.